Match place. What might we see today, Stuart?
Well, Derek, it's certainly in their hands. If they win here, a promotion match will be theirs. They just need to put in a good performance. It won't be easy, though.
Lan ya sana verediydi.
And he did well to cut it out. Well, difficult for both sides to find any passing rhythm.
Pa, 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 pa.
Abdullah.
Ha, offside'ı bozdu enayi ya.
Oh, just mistimed his run and the flag going up.
Offside bozamamış. <laughs>
Ya.
Throw in forthcoming.
O yetmedi.
Ayağım yetişmiyor.
Ne bu ayakların yere değil.
He's lost it.
At lan.
And a good-looking ball. Well,
Ama
Yok abi.
quick thinking to win it back.
bu adamlar biraz 12 kişi falan oynuyor gibi ya sanki.
Crossing opportunity.
Adamların vurduğu kafaya bak.
Görüyor musun milletin?
Gidiyor gidiyor.
Onu ben almam ya.
Kovalasana ya.
Option preferred.
İçeride durmam daha mantıklı. Orta açarsa kafa vururum.
Kim açacak ya?
Giving the ball away. Nice
Yani şu pası da vermez misin ya?
Ya Selim gerçekten yani bu pası da gerçekten yedin.
Even marginal offside is still against the law.
Yeah, and he just needed to hold his run for a fraction longer, and he would have been in on goal.
Kardeşim ayağına atmayayım dedim.
Superb
Biraz daha bekleydin ya.
Pas pası.
Rakip kaleye gidince verirdim.
Ağlama köpek.
Bak şöyle vereceksin Selim.
timely intervention. All over the top, but it will go through to the keeper. Ma. Plenty of support here. Shot attempted. Nicely blocked. He's driven in the corner. And still dangerous.
Ya nasıl alamadı Boson ya.
No way through in the end.
Adam yırtıldı.
Decent looking pass. Played into the centre. Oh, really good header. Really fine goalkeeping.
Genişliği görüyor musun?
Corner given.
Can someone get on the end of this? Well, no danger now.
Oğlum ben yine nasıl sakatlandım lan?
Passing it through.
Senin antrenman eksiğin mi var ya, niye öyle?
And a goal!
Aman be bot.
Now they have their opener, and now they can celebrate. Are back underway, and 1-0 it is.
Ah.
Let's see what happens next. That's a good pass. And a goal! Another one!
Takım dağıldı.
Two in quick succession. So the ball rolling again. 2-0 the score. Well, they could run onto it here. Now a decent position.
Kontrol edecek de <laughs> vuracak da.
Harbi o ne ya?
Ya ama o topu botun alması lazım ya.
And possession changing hands. Abdul Rahman. Well, doesn't have to do it on his own. He fancies it. In it
Tınk.
Helal.
goes to reduce the... So the ball is rolling again. 2-1 the scoreline.
Geç kaydım la.
Topu hocam.
Clear foul play. As a result, a free kick
Tertemiz ya.
He ya geç kaldık bir saniye.
forthcoming.
İlk kontrolde kaysana tertemiz
Well, not
Net almıştım aynen.
alırdı.
to be a bookable offence.
<laughs> Ah be.
Well, the attack looks promising, but they dealt with the threat posed.
Aslında çok kötü kullandı da.
Ben kaldım kardeş. Kaldı la.
At hadi ya.
Yola. Bayağı iyi.
That's a good ball. Well, the defending needed to be a bit more switched on.
Ondan onu satayım. O top nasıl geçebiliyor ya?
Ya o ne ya, o ne ya, o ne ya.
O top bir de ortadan girdi ha top.
The team's separated by 2 goals now.
Durdu izledi stoper.
You cannot say they don't deserve it.
Belki ya da kimse artık.
Nasıl pas oldu ya? Adamın kafasına çarpmasın diye aşağı gidiyorum.
Well, approaching half-time on the home side, very much in charge here, Stuart.
Oğlum gelme gel.
Your thoughts?
Yeah, they're playing really well here. They've controlled the flow of the game. They've won their individual battles, and they've created numerous chances. Their only problem in the second half could be complacency, but I can't see that happening.
Oh, wait a minute. They could be in here.
Ya!
Ben abim ya.
Palmed away by the keeper.
Kaleci oynattı galiba, ben fark edemedim ama.
Well, you feel they needed to score there just to get back in it, but it's a brilliant save from the goalkeeper.
Oynattı evet. Selim.
Able to deal with the threat.
Kullan kafayı. Aldığı topu veriyor ya. Maç kazanırız ha.
Oh, and a perfect ball now.
Alabiliriz ya. Biraz savunmamız toparlarsa kendini.
How about this?
Şu an toparladık.
And a timely intervention.
Devam et ya. Hiçbir şey yok ya.
Kick awarded then by the referee.
Can he take the chance? Vigorous defending. Well, there's an example of how to press high up.
Oha bota bak.
Simple save, really.
<laughs>
Sonucu.
Sonucumsa bottan alın.
Well, there is going to be stoppage time, but only the 1 minute. Dembele. And there it is, the half-time. Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
Oğlum. Allah'tan.
Could cross it in here.
Kafasına kondurdu ve sonunda artık.
He's put it away!
Sonunda.
İşte bu ya. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
A celebratory moment!
Bunu mu anlatmaya çalışıyorum?
Evet.
150 maç, 150 maçtır kafana konduruyor zaten.
Well, here's the replay. It all starts with the delivery
Üçüncü katlara vuran ben
O ne
into the
değil.
la? Bu nasıl bir görüntü?
just begging someone to get on the end of it. And then what a great finish as well.
Evet, haklılık payı var. Çok geç.
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance. It's a great goal.
Benim değil mi?
Yok maalesef.
Well, nicely cut out.
Tekte attım. İyi.
Abdul Rahman.
Günüm. Kaçırdım orayı.
Cooper now. Oh, what a top-notch pass.
Kim bilir? Ah be.
Well, poked clear.
Kademede Lugano. Demeyeceğim ya, kendi taksın. Bak işte.
Demedim ki.
Emnes.
Kaldı kaldı.
Ver ver.
Credit to them for winning back possession. Chance maybe to use their counter-attacking ability to good effect.
Bas.
Well, a disappointing end to that break. Oh, great attacking play.
Çok kalabalık. La ona değil oğlum
Lan. Ah
Havadan.
ya.
be.
Sana atmadım ki ben.
Good high press.
Çapraza bile basmadım ya.
Moving forward effectively. Happy to take on the shot.
Ha, bizim botta sandım la ben o topu.
Showing a real will to win the ball.
Koşacağım yukarı doğru.
Well, they are behind, but can they give themselves a boost with this corner?
Bunu atarsın herhalde. Tam kafanda.
Of.
Well, clearance.
Lan oğlum pas mı verdin lan?
Lan ya. Yo vuramadı ya.
And the move breaks down.
Bana
Lan at lan salak. Beyler 4 kişisin.
Clean challenge.
Daha dakikamız var, zaman var.
Abdul Rahman released it
Aa,
bırak.
nicely.
kurtulamadı. Aha.
He fancies it. Oh, that is a superb save.
Önümü açtığın için vurdum ha.
Bunu atarsın herhalde.
Delivering it.
La bot nereye
Ha bot niye geldi la?
Lan ya.
gitti la?
Clearance.
Bomboş da.
Well, so close.
And it goes down as a chance to draw level.
Yeah, really good chance to get back into this, I have to say. They just didn't take it.
Heh. Değil bak kapı topuna çıkıyor.
Çıkamıyorum.
Görmüş gibi yapıyor.
And he read it well defensively.
Atla bota.
No possibilities in the centre. Decides to shoot.
Hmm.
Oh, it wasn't far away, but above the crossbar.
Oha ebesinin nikahı. O kadar basmadım ha.
Tuttum tuttum.
The byline, hence a goal kick.
Uçabilirse.
Hız daha veremedik ya. Zaten versem de alamam onu da.
Daha, daha hızlıdır.
Lan.
Al.
This could square the game.
Kardeşim Selim daha hızlıdır.
Vallahi gidiyor da.
You wouldn't know it.
Ben alamam.
What a skill to possess.
Daha iyi oldu.
Absolutely marvellous.
Aldık aldık maçı aldık.
Putting so much effort into winning back possession. Nice ball.
Amına kudumun bak. Az, şimdi de daha az bastım önüne bile atmadı ya.
Evet.
Oh, lovely ball.
Tek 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 tek. Tek.
Oh, there it is!
Hmm.
Incredible! How about this for
Beklenen geri dönüş.
Can they see this out now?
Önce kendimize inanacağız.
Neither side shy about shooting in this match.
Birden iki oynamıştım iyi oldu.
Abdullah.
Özel oran mı peki?
Bakalım daha. Gerçi daha çok varmış la.
Yok. Dün var ya dedim. Ah dedim.
Well, that takes the wind out of their sails. Great defending. Well, maybe position from which to counter.
Ne Real maçı mı?
Real'de var evet.
Lan ya acayip kararsız kaldım.
But it didn't happen for them.
Aman ha, bir saniye geç kaldık yine bak.
Hakka Spor.
Abdullah. And defensive play to be applauded.
Ay. Derken pas mı iste? Boştaydım hocam.
Offside dedi.
Now we're inside the final 15 minutes.
Ha, boştaydım.
Lost possession. Gonzalez. Emnes. The cross into the middle.
Allah beni sen.
And no worries for the goalkeeper.
Güzel kafa vuruş bir de ama.
İyiydi.
<laughs> 1.50'ye rağmen.
Lan dur koşacaktım.
Excellent defending.
Yedik.
Ben alayım sana. Sen bana tekrar havadan oyna diye yani 2'ye 1. Koşuyu niye kestiniz la? İkiniz de.
Ben koşuyordum oğlum. O kadar oldu.
Koştuk ya kesmedik.
<laughs>
Oyun yetişmiyor.
And clears the danger.
O neymiş?
Pa, pa, pa.
Yok oğlum.
Delivery. Well, not cleared away completely. Well, no way through in the end. What was the chance they could get caught out on the break here?
Tamam şuta bastım.
Well, with 5 minutes remaining and just one
Ben de bastım.
Ben pasa basmıştım da tabii şutlar bizi geçti.
goal between them, still the prospect of late excitement in this match. They're putting in quite the shift to win the ball back.
Paşa.
Well, that one has promise. Crossing into the middle.
Ulan Enes'e mi gitti?
A very effective clearance.
Sana at dedim de gelmedi.
Nice looking move.
Lan!
<laughs>
Well, it did look promising, but
Aha.
Heh.
no threat in the end.
Aha. Bak bencile bak, bencile bak, bencile.
Ya ver be kardeşim.
Oh, a smart
Çevirir miydi ya?
3 tane gol attırdık, bir tane vermiyor ya.
Vallahi bencilsin ha.
Pardon.
Yani pardon kardeşim.
Good distribution.
Ver o zaman o topu hadi. Abi.
We've had the official word.
Artı 2 arkadaşlar. Faul yapın, bir şey yapın.
There will be a minimum of 2 added minutes.
Lan.
Bir de kendi kalene at.
<laughs>
Lewis.
Güzel.
And a throw-in it's going to be.
Ya işte savunma eforu demiyor da orada bir de kendi kalene atıyor ya.
Salağa yatarak. Güzel.
And there it is, the final whistle.
Salağa yatarak maçı kazandık.
Not what the home fans were hoping for before a ball was kicked today. Defeat for them.
Well, Derek, it was a hard-fought contest, which neither side completely dominated, but the result will